Merhaba değerli izleyenlerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Ve bugün İzmir Ödemiş'teyiz diyoruz. Yanımızda restoran ve otel alanında faaliyetlerini gösteren Serhan Bey var. Değerli bilgilerini almadan önce ben kısaca kendilerini tanımak istiyorum. Merhabalar Serhan Bey, nasılsınız? Sizleri tanıyalım.
Merhaba Safiye Hanım. Biz Ödemiş Birgi'de 1,5 senedir konaklama ve restoran için faaliyetlerimizi gösteriyoruz.
Harika. Ben buradaki faaliyetlerimize geçmek istiyorum. Dilerseniz sizden öğrenelim. Faaliyetlerimiz neler?
Konaklama, alakart restoranımız var. Sabahları kahvaltı servislerimiz var. Çarşamba ve cumartesi günleri canlı müziklerimiz var. Bu şekilde bir faaliyet gösteriyoruz.
Aslında burada sadece restoran ve otel alanında değil, insanları mutlu etmek için çabalıyoruz ve memnun etmek için faaliyetlerimizi gösteriyoruz. Çarşamba ve cumartesi günleriydi, değil mi?
Evet.
Nasıl tarz? Tarzımızı dinleyelim sizlerden.
Her türlü bir yeni neslin dinleyebilecek olduğu müzikle çalışıyoruz. Çarşamba ve cumartesi günleri insanları mutlu etmek için elimizden gelen bütün çabayı göstermeye çalışıyoruz.
Harika. Biraz önce sohbet ederken konuşmuştuk. Kahvaltımız çok meşhurmuş.
Evet efendim.
Kahvaltımızı dinlemek istiyoruz biraz da sizlerden.
Kahvaltımız 20 çeşit olmak üzere 14 çeşit soğuk, 6 çeşit de sıcak, tamamen doğal, yöresel ekmeğimizle, yöresel tereyağlarımız, peynirlerimiz, zeytinlerimiz, salçalarımız tamamen doğal olmak üzere bu şekilde misafirlerimizi, müşterilerimizi memnun etmeye çalışıyoruz.
Gelip de burada bu lezzetlerin tadına bakıp da memnun olmamak bence çok da mümkün değil. Bir de akşam yemeğini dinleyelim sizlerden.
Akşam yemeği alakart bir restoran olarak çalışıyoruz. Her türlü et çeşidimiz bulunmaktadır. 30 çeşit soğuk mezemiz var. Yöresel olarak salatalarımız, bütün et çeşidimiz, sucuğumuz. Akşamları da aileleri rahat ettirmek için birer kadeh alkollerini alabiliyorlar.
Bu şekilde faaliyet gösteriyoruz.
Hizmetle sınır tanımıyoruz aslında. Müşteri memnuniyeti bizim için asıl olan diyelim. Ben otel kısmımıza değinmek istiyorum biraz.
Evet.
Kapasitemiz ne kadar?
Kapasitemiz 16 oda olmak üzere. Çift kişilik duble yataklarımız var. Kişi sayısı olaraktan 45 kişiyi ağırlama bir limitimiz var. Otelimiz çok ferah. Balkonlu odalarımız var. Ahşap, tarihi odalarımız var. Birazdan sizlere de odaları gezdireceğim zaten. Bu şekilde faaliyet gösteriyoruz, hizmet veriyoruz. Memnun etmeye çalışıyoruz.
İki alanda da aslında en önemli parçalardan biri hijyen. Hijyeni nasıl sağlıyoruz?
Şimdi hijyen olayı, her şeyin kendimiz takipçisiyiz. Personelimiz de hijyene önem veren bir insan. Zaten hijyen olmazsa biz bu müşteri kapasitemizi mümkünlükle dolduramayız. Geleni zaten memnun ediyoruz. Hijyen konusunda personelimiz de gayet ve gayet titiz çalışıyor. Titiz çalıştığı için de müşterilerimiz memnun kalıyorlar.
Biraz önce Gökhan Bey'le de konuştuğumuzda buranın ne kadar aslında harika bir doğaya sahip olduğunu biz de gözler önünde gördük. Ve sizlerden dinleyelim izleyenlerimiz için.
Şimdi Birgi'nin yazı ayrı bir başka, kışı ayrı bir başka. Yazın her yer yeşillik içerisinde. Kışın kar yağdığında her yer bembeyaz oluyor. Aşağıda da zaten gördüğünüz gibi tarihi bir çay şeyimiz var. Su sesinden zaten burada ayrı bir mutlu oluyorsun. Şehirden uzak, doğayla iç içe misafirlerimizi burada ağırlamaktan onur duyarız.
Çok teşekkürler verdiğiniz değerli bu bilgiler için. Özellikle izleyenlerimiz için sizlere ulaşabilecekleri bir sosyal medya hesabı varsa onları da alalım sizlerden.
Sosyal medya hesabımız Hanzade Birgi, Facebook ve Instagram kullanıcı adıyla bizlere ulaşabilirler.
Çok teşekkürler verdiğiniz değerli bilgiler için tekrardan. Programı kapatmadan önce neden bizi tercih etsinler?
Doğayla, hijyenimizle, temizliğimizle memnun kalıyor müşterilerimiz. Bizi tercih edebilirler.
Çok teşekkürler. Ben de kesinlikle katılıyorum. Buraya gelip bu güzel ortamın tadını hep birlikte çıkartın ailecek diyelim ve bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle.